Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yoğun istek üzerine engeli kaldıracak mı diye bir e, açılım yapmak istiyorum. Evet, belki bir ilişkisi olanlar e, bir şekilde bir noktayı koydu, bitirdi. Bir engellenme var. Hani bu engellenme ne olacak? Bu engel kalkacak mı? Engel kalkıyor mu? Tekrar bir konuşma var mı diye bir açılım yapmak istiyorum sizlere. Evet, birinci kartımız kupası çıktı. Şu şekilde görmenizi istiyorum. Göreceğiniz bir şekilde ve ekstradan da hemen sizlere şurada diğer kartlarımla da bakmak istiyorum. Bu engel kalkıyor mu? Bu engel ne oluyor? Çok güzel, muhteşem. Şöyle koymak istiyorum. Aslan Burcu'nun, inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Şu iki kart böyle gelir mi ya? Bakar mısınız? Şu anda engelli olanlar maalesef ki bu durumdalar. Hani sırtımdan vuruldum hesabı. Maalesef ki. Şuradan bir kart daha alıyorum. Ve şöyle gördüğünüz gibi. Hemen şuradan da birkaç kart alıyorum. Bakalım engel kalkıyor mu ve bu ilişki nereye gidiyor diyerekten şu şekilde şuradan bir kart daha alalım. Ermiş kartı. Çok güzel. Evet, hemen şuradan arkadaşlar bir melek kartı. Bu engel kalkıyor mu? Engelle ilgili düşünceleriniz. Karşı tarafın düşüncesi. Şu şekilde bıraktım. Hemen bir şuradan farkındalık kartı arkadaşlar. Bir tane size alıyorum. Bu sizin farkındalık kartınız. Bunu da şöyle aradan onun farkındalık kartı. Düşünceler ve bilinçaltı. Hemen buradan aşkla ilgili şu engel kalkacak mı diye bir aşk kartı alıyorum. Aldım. Onu da bu şekilde bıraktım. Ve bir şifalanma arkadaşlar. Niyet edeceğiz. Şifalanmayı, olumlamayı birlikte yapacağız. Bu engel kalkıyor mu diyerekten onu da buraya bıraktım. Evet arkadaşlar, kartlarımızı gördüğünüz gibi şöyle biraz daha göreceğiniz şekilde şöyle açmak istiyorum. Evet, süper. Bir teklif bekleyenler, bu engel kalksın diyenler var.
Dört gözle engelin kalkmasını bekleyenler var ama maalesef ki maalesef ki engel kalkmıyor şu anda. Bu süreçte engel kalkmadığı için burada kendinizi bu durumda hissedenler var. Hani ne oldun, bize ne oldu diyerekten hani sırtından darbe almış, sanki böyle yaralanmış olanlar var. Ama öte yandan o kişinin kendini toparlaması, hani bir şeyleri artık terazi var burada, bakar mısınız? Artık dengede olması gerektiğini ve artık terazilerini koruması gerektiğini söyleyen bir kart. Bu teraziyi koruduğu zaman yeniden arkadaşlar bir güç, bir kuvvet, bir güzellik, İmparatoriçe ki burada Venüs'ün amblemi var, muhteşem. Burada o engel kalkabilir ve siz yeniden bu güzelliği ele alabilirsiniz. Yeniden bir konuşma yapanlar, yeniden engel kalkınca adını koyacak olanlar var. Ama, ama içinizde hala bir korku var, endişe var. Hani tekrar beni engeller mi, tekrar bir şey olur mu? Hala bu sıkıntıyı yaşayanlar var. Lütfen buraya takılmayın. Neden? Çünkü şurada kendinden emin, kendini toparladıktan sonra, gücü kuvveti eline aldıktan sonra tekrar gelebileceğini, yeniden bir adım atacağını söylüyor. Burada belki sorumlulukları çok. Karşı tarafta çok sorumluluk var, üzerinden gelmeye çalışıyor. Hani hepsini nasıl yaparım üstesinden gelmek için düşünen birisi. Ermiş kartı da zaten onu söylüyor. Şu anda size engellemiş olabilir. Engelliler için açıyorum bunu. Ee, telefonda, Instagram'da her neyse engellemişse eğer onlar lütfen alsın. Ee, şu anda kendini çekmiş, düşünüyor, karar vermek istiyor. Ee, daha sağlam, belki daha düzgün, daha e, bu aşkı, bu ilişkiyi daha iyiye götürmek için bir şeylerin kararını vereceğini söyleyen bir kart ve o kararın ardından burada Aslan Burcu'nun gücün, kuvvetin, güzelliğin bir kartı. Burada sizin yeniden gücü elinize alacağınızı, belki de birçok kişinin engeli kalkacak, birçok kişi görüşme yapacak, güzellik adını koyacak olanlar da var arkadaşlar. Bu kart onu da söylüyor. Hemen şuradan melek kartı alalım. Güvendesin diyor. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz şimdi ve her zaman. Bu şekilde alın. Evet, sizin, sizin arkadaşlar ibadetlerini düzenli yapma zamanı. Farkındalık kartı, bu da onun farkındalık kartı. İnsanlar üzülüyor diye susup içine atmaktan vazgeç diyor. Hemen buradan bir aşk kartı alalım. Aşkı bugün çağır diyor. Ne istediğinize karar verin, olacağına inanın. Enerji, enerjinizi yüksek tutun. Mevcut fiziksel ve gerçekleri yansıtan durumlarınızı göz ardı etmeyin.
Astrolojik aşk koşullarınız üzerinde çalışın. Doğru tarihleri bilin. Sağlıklı yaşayın, sağlıklı karar alın. Doğa ile çalışın, doğa olaylarını takip edin. Gökyüzünden size akan pozitif yaşam enerjileri ile mutlu olun. Her şeyi şansa bırakmayın. Adım atabiliyorsanız atın diyor. E, bu onun içindi, ona gelen bu. Onun e, engeli kaldıracağı ve düşünceleri. Bu güzellik var. Hemen şuradan şifalanma güç meleği çıktı. Bakar mısınız? İnanamıyorum. Gerçekten iki kartın birbirine gelmesi aynı bir şekilde. Şu andaki takipçilerime söylüyorum. Bay bayan olun hiç fark etmiyor. Bu enerjiler sizin için. Sonunda düşman dize geliyor. Gücü kuvveti elinize alıyorsunuz. Bu engel kalkıyor. Yeniden güçlü, yeniden aşk sizinle, yeniden güzellik sizinle. Emin olun çok güzel olacaksınız ki biliyorsunuz yirmi üç Nisan'da Boğa burcunda bir yeni ay var. Yeni ay başlangıçlar, güzellikler. yedi Mayıs'ta Akrep burcunda bir dolunay. Dolunayda tamamlanma. Bir şeyleri başlatıp tamamlayacaksınız. Adını koyabilirsiniz. Tamamlayacağınızı söyleyen gökyüzü hareketleri var. Diliyorum o güzellikleri bu şekilde tamamlayın. Engeller kalksın, güzel konuşmalar evlilikle taçlansın. Bu güzellikleri lütfen böyle almanızı istiyorum arkadaşlar. Hemen güç meleğine bakalım. Evet, size olumlamayı yapalım arkadaşlar. Kendimi herhangi bir sınırlandırma ya da koşul olmadan seviyorum. Kendime değer veriyorum. Hassas sevgi dolu yaklaşımlar bana olağanüstü beklenmedik şekillerde geliyor. Güçlüyüm, istikrarlıyım, kararlıyım. Aldım, kabul ettim, şifam olsun deyin arkadaşlar. Diliyorum, diliyorum engeller kalksın ki kalkacak. Ee, ama bu durumdan geçeceksiniz. Şu anda ben bu durumdayım diyenler lütfen bu durumu, bu durumu şu güçlerle kapatmak istiyorum. İnanamıyorum, bakar mısınız? Bu bunu kapatıyor. Tekrar bu da bunu kapatıyor. Yani buradaki olay sizin sonunda gücü, kuvveti, aşkı, güzelliği ele alacağınızı söylüyor. Diliyorum bu enerjileri böyle alın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Duru Görü beş Instagram hesabım, orada takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.